وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Rabbin dileseydi yeryüzündeki herkes iman ederdi. اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Senmi insanlar üzerinde baskı kuracaksın ta ki mümin olsunlar? Yani insanları Allah dileseydi insanların iradesini, iradesi üzerine baskı kurar, bütün hepsini iman ettirirdi. Bu Rabbin için kolay bir şeydi. Rabbin bunu yapmadı da sen mi yapacaksın? Sen mi insanlara baskı kurup, zorlayıp, ikrah ettirip onları imana sokacaksın? Hayır, iradeye gölge düşemez. İradeye asla gölge düşmemeli. İnsanlar tercihlerini iradeleri çerçevesinde yapmalılar. Rabbin bunu böyle takdir etti. Rabbin o iradeye dokunmadı. İnsanla, insana özgürlüğünü bıraktı. Şu halde sen de insanlara özgürlüğünü, özgürlüklerini bırak. Sana düşen sadece ne yapmaktır? Tebliğ etmektir. İnne aleyke illel belâg. Sana sadece tebliğ etmek düşer. İnsanları zorla dine sokmak senin vazifen değil. وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِمُصَيْطِرٍ. Sen onların başında bir zorba değilsin. Demek ki iradenin Cenab-ı Hakk'ın nezdinde iradenin sınav açısından neyi var? Dokunulmazlığı var. İradeye dokunarak ortaya bir Müslüman çıkarmışsınız zorlayarak, bunun bir anlamı yok. Çünkü ödül ve cezanın geçerli olabilmesi için sorumluluğun bireye ait olması lazım. Tercihin bireye ait olması lazım. Tercihin bireye ait olabilmesi için de bireyin iradesini özgürce kullanması esastır. O yüzden ki Rabbin insanlara baskı kurmadı, serbest bıraktı, iradelerini kullansınlar diye, ödül ve cezayı hak etsinler diye. Sen de böyle yap. اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Mümin olsunlar diye sen mi insanlara baskı kuracaksın? وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ.